أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli dostlar, Esmâü'n Nebi Gül Yaprakları programında her programımızda bir Esmâü'n Nebi sizlerle paylaşıyoruz. Esmâü'n Nebi Efendimiz, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin güzel isim ve sıfatları. Tabii ki Efendimizin bütün isimleri güzeldir. Bütün sıfatları, onda var olan güzellikleri, onda var olan özellikleri bize ihtiva eder, delalet eder. Esmâü'n Nebiler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daha yakından tanımamıza, onda var olan güzellikleri, özellikleri, güzel ahlakını, kişiliğini daha yakından tanımamıza vesile olur değerli dostlar. Bu sebeple Esmâü'n Nebileri bilmemiz, o gül yapraklarını derlememiz bizi gülün aslına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her türlü özelliğini, her türlü ahlaki güzelliklerini, onda var olan bir insan olarak kemal noktasına ulaşmış olan bütün güzellikleri, Rabbimizin lütuflarını bize ulaştıracaktır. Efendimiz'i tanımak, onu daha çok sevmemize, Muhammedi muhabbetle dolmamıza vesile olacaktır.
Bu da Efendimiz'i itaat yolunda çok ilerlememizi, sünnet-i seniyeler üzerine yaşamamızı, dolayısıyla Rabbimizin bizi sevmesini ve günahlarımızı bağışlamasını dilemektir, arzu etmektir ve buna kavuşturacaktır zaten Esma-ü Nebileri bilmek, Efendimiz'i tanımak, Efendimiz'i sevmek. Rabbim inşallah Efendimizin Livaül Hak sancağı altında haşredilmeyi, ebedi alemimiz olan ahirette Efendimiz'e komşu olmayı nasip eder Rabbim. Evet değerli dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek isim ve sıfatlarından birisi de HATEM'UN NEBIYYIN'dir. Nebilerin, peygamberlerin sonuncusu. HATEM'UN NEBIYYIN, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'de geçen isimlerinden bir tanesidir değerli dostlar. Bakın Ahzab suresi 40. ayeti kerimede Rabbimiz bize ne buyuruyor? Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinizin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. HATEM'UN NEBIYYIN'dir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Evet değerli dostlar, Efendimizin getirdiği mesajlar evrenseldir. Gelmiş geçmiş bütün topluluklara, bütün insanlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirmiştir bu mesajları. Aynı zamanda Resulü Sakaleyn'dir Efendimiz. Hem cinlerin hem insanların peygamberidir. Kur'an-ı Kerim'de son kitaptır değerli dostlar. Bütün yeryüzüne gönderilmiştir ve insanlık için gerekli olan bütün evrensel mesajlar verilmiştir ve artık sona erdirilmiştir. Peygamberimizden sonra hiçbir peygamber gelmeyecektir. Kur'an-ı Kerim'den başka da ilahi bir kitap gelmeyecektir. Dolayısıyla Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem HATEM'UN NEBIYYIN'dir. Nebilerin sonuncusudur ve artık bir daha peygamberin gelmeyeceğinin bir göstergesidir. Hatem değerli dostlar nihayete erdiren, mühürleyen manasına geliyor. Efendimiz bütün peygamberler silsilesinin sonuncusudur ve bu silsileyi mühürlemiştir, sonuçlandırmıştır. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de son kitaptır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde bu konuyla ilgili olarak şunu ifade ediyor. Değerli dostlar, bu hadisi şerifte Efendimizin o fetanet makamının ne kadar en üst derecesinde olduğunun da bir göstergesini görmüş oluyoruz. O zekilerin en zekisi ve belagat sanatında da en üstün dereceye ulaşan bir kişiydi. Yani az sözlerle çok şey ifade ederdi ve benzetmelerinde de her türlü konuşmasında da o belagat sanatının ve kendisinde var olan fetanet özelliğinin, o zekiliğin göstergesini bize ifade etmiştir. Benimle diyor Efendiler Efendisi HATEM'UN NEBIYYIN, benimle benden önce gelen peygamberlerin misali bir takım evler inşa eden, onları iyi, güzel ve mükemmel bir şekilde yapan, ancak köşelerinden birinde bir kerpiçi, bir tuğlayı eksik bırakan bir adamın misali gibidir. Yapı biter, en güzel şekilde yapılmıştır. İnsanlar bu binayı, bu yapıyı izlemeye, görmeye giderler. Bir de bakarlar ki o köşelerin birinde bir kerpiç, bir tuğla eksik. Ve derler ki keşke şu tuğla da olsaydı da eksik olmasaydı da bu güzellik, bu bina, bu yapı tam olsaydı, tamama erseydi. Ve Efendimiz hadisi şerifinde şöyle devam ediyor. İşte o kerpiç benim. Değerli dostlar, Buhari'den alınan bu rivayette Efendimiz kendisinin son kerpiç olduğunu ve peygamberler silsilesinin kendisiyle birlikte sona erdiğini ifade etmektedir. Ayrıca yine Buhari'den alınan başka bir hadisi şeriflerinde de İsrail oğullarını peygamberler yönetiyordu. Her peygamber öldüğünde yerine yeni bir peygamber gelirdi. Ancak şu biline ki benden sonra peygamber yoktur. Ama halifeler olacaktır ve çokça olacaktır, çokça halife gelecektir. Bu halifeler de değerli dostlar hepimizin malumu üzere İslam alimleridir. Yine hemen bir başka hadisi şerif aklıma geldi değerli dostlar. Efendimiz Resullük ve Nebilik silsilesi bitmiştir. Benden sonra ne bir Resul ne bir Nebi gelecektir buyurmuştur.
Daha Efendimizin sağlığında kendisine ben peygamberim, ben Resulüm diyen kişiler çıkmıştı. Bazı kaynaklarda yalancı peygamberler olarak geçer değerli dostlar. Ben bu kavramı pek hoş bulmuyorum. Çünkü peygamberler yalancı olmaz, yalancıdan da peygamber olmaz. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Kendisi peygamberlik iddiasında bulunan yalancılar veya kendisini peygamber zanneden meczuplar diye değerlendirmemiz daha uygun olur. Evet, bunlardan birisi Esved bin Ansi'ydi ve kısa sürede kendisi yok edildi. Peygamberlik iddiasında bulunuyordu ve bayağı da çevresine kişiler toplamıştı. Tam iman etmeyen, İslamiyet'i tam kavramayan kişiler çevresinde toplanmıştı. Daha sonra Müseyleme isminde birisi çıktı değerli dostlar. Müseyleme de yine Efendimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği sırasında savaşıldı ve Hazreti Vahşi tarafından katledildi. Bu şekilde de, bu suretle de bu yalancı, kendisine yalancılar, peygamberim diyen yalancılar ortadan kalkmış oldu. Fakat günümüze baktığımızda da yine ne yazık ki bazı zavallı kişiler kendilerini peygamberlik iddiasında bulunuyorlar. Kendilerini peygamber zannediyorlar. Evet değerli dostlarımız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin sonuncusudur. Ve biz Efendimiz vesilesiyle Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla diğer peygamberler hakkında bilgiler edinmiş bulunuyoruz. Ve onların kıssaları Kur'an-ı Kerim'de anlatılmış. Onlar hakkında da bizler de pek çok bilgilere kavuşmuş bulunuyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Elmalılı Hamdi Yazır'ın çok güzel bir benzetmesi vardır. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Elmalılı Hamdi Yazır bu konuda şöyle diyor. Bir belge düşünün. Bu belgede pek çok şey ifade edilir ve bu belgenin sonuna da mühür basılır. İşte Efendimiz bu mühürdür. Bundan önceki o belgede var olanları onaylamıştır, tasdik etmiştir ve mührünü basmıştır. Mühür basıldıktan sonra da o belgeye herhangi bir şey eklenmez, herhangi bir şey yazılmaz. Efendimizin hemen peygamberlik mühründen de bahsetmek istiyorum değerli dostlar. Diğer peygamberlerin, her peygamberin bir alameti, peygamberlik alameti vardı vücudunda. Peygamberlik mührü vardı. Bunun hemen hemen hepsinin peygamberlik mührü sağ elindeydi.
Sadece sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik mührü sırtında iki kürek kemiği arasında, daha çok da sağ kürek kemiğine yakın bir yerdeydi. Ve onu görenlerin, peygamberlik mührünü görenlerin, ki bunlardan birisi Cabir'dir, Enes bin Malik'tir, Hazreti Ali'dir. Bu konuda onlardan alınan rivayetlere göre kırmızımsı bir yumru şeklinde güvercin yumurtası büyüklüğündedir. Efendimizin peygamberlik mührünün doğuştan olmadığını, sonradan olduğunu söyleyen alimler vardır ve vefat ettiği zaman kaybolduğunu ifade eden alimler de vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra ettiği zaman insanlar bir türlü kabul edememişti. İnanamamışlardı Efendimizin vefat ettiğine. Ve Esma bin Ümeys hemen Efendimizin sırtını yokladı. Tabii ki bu da bir rivayettir. Ve peygamberlik mührünün kaybolduğunu gördü. Herkese artık peygamberlik mührü kaybolmuştur. Hazreti Muhammed sevgili peygamberimiz vefat etmiştir demiştir. Evet değerli dostlar, Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa peygamberlerin sonuncusudur. Hatemün Nebi'dir. Efendimiz'den başka peygamber gelmeyecektir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın gönderdiği son ilahi kitaptır. Kur'an-ı Kerim'den başka da kitap gelmeyecektir. Gerek de yoktur zaten. Kur'an-ı Kerim evrenseldir. Efendimizin getirdiği mesajlar evrenseldir ve tüm insanlar için geçerlidir. Diğer peygamberler sadece kendi kavimleri, yaşadıkları topluluk için gönderilmiştir ve vazifelerini yapmıştır. Efendimizin getirdiği mesajlar kıyamete kadar devam edecektir ve kıyamete kadar da Efendimiz son nebi olarak Kur'an-ı Kerim'den son kitap olarak yaşamaya, varlığını devam ettirmeye ve ilahi mesajlar tüm insanlar için geçerli olmaya devam edecektir. Ey Hatemün Nebi, peygamberlerin sonuncusu, sevgili peygamberimiz, tüm salat ve selam sizin üzerinize olsun. Ey Hatemün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, şefaat diliyoruz sizden. Hiç yüzümüz yoktur ama bize de, bize de şefaat eder misiniz? Şefaat eder misiniz?
Cebrail'im selam eyle dostuna. Benim Muhammed'im, nurdan Ahmet'im. Söyle gelsin çıksın arşın üstüne. Benim Muhammed'im, nurdan Ahmet'im. Arşını donattım gelsin göreyim. Kullarım halinden haber sorayım. O gelsin ben ona haber vereyim. Benim Muhammed'im, nurdan Ahmet'im. Arşımın üstünde seyran eyleyen, kürsüm üzerinde cevlan eyleyen, Miraç'ta ümmetin haktan dileyen, benim Muhammed'im, nurdan Ahmet'im. Derviş Yunus severiz Muhammed'i, her andıkça verelim salavatı. Kadir Mevlam ana mahbubum dedi, benim Muhammed'im, nurdan Ahmet'im.